And they know they took time. This what a legacy look like.
Aa bak. Oy! Ay. <laughs> Sakin ol, sakin ol. Herkese yeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz haliniz yerindedir. Bugün canlı yayında çıkardığımız çok güzel kesitlerle karşınızdayım. Canlı yayınlarımız her akşam 19.30'da Facebook üzerinde oluyor. Canlı yayınlarımıza ulaşmak isterseniz videonun açıklamasındaki link ve yorumlara sabitlediğim linkten ulaşabilirsiniz. Videomuzu durdurarak hemen like atıp abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Keyifli seyirler. Burada dolmuş olabilir. Aa, adam var Alperen.
Watch out!
Hasar bakı devam et.
Aa dur dur yanlışlıkla bak.
Nerede?
Canı yok bunun.
Watch out!
Boğaz.
Watch out!
Çok iyi. Sana video çıksın diye.
Ulan iyi oynadık ha Alperen.
Canım yok bakamıyorum.
Bura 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 bura.
Marked a location.
Tamam.
Geldi yani haberin olsun. Arkam var. Geldi yanında. Direkt. Arkada tüp var bende.
Ama bana bakmaz zaten.
Evet be.
Koş koş koş.
Hasar bakayım bakalım. Sence 4x mi iyi 6x mi?
Bir dakika. 4 mü 6 mı?
Gidiyor.
6.
Hı.
Net 6 bu arada.
Ben de 6 ile 6'yı daha iyi atıyorum. Telefonla atamam diye şey yapıyorum. 3'e çekilmiş değil ha normal. Bundan sonra ben deneyeceğim.
Tamam koş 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 koş. Koş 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 koş.
Nasıl oldu? Adam Hüseyin Bolt gibi koşuyor.
Birini öldürttüler.
Hadi hadi.
Adam niye o kadar bastı ki? Abi bitir bence, info vermez.
Takım arkadaşını bitirelim kardeş. Direkt hepsi bitsin. Nasıl fikir? Yamuldu.
Anam.
Win. 20 kill. Alperen eline koluna sağlık kardeşim.
Vallahi abi ben çok bir şey yaptığımı düşünmüyorum ama.
Yok sıkıntı yok. Yanında durman yeter. Tamam abi iyi olur.
3 enerji, 2 ağrı kesici, 10 sargı, 2 kit, 1 med kit.
Köprüye gidelim Alperen. Ha adam.
O ne abi?
Resul abi siz zannettim abi.
Awesome.
Aa yine? Yok.
Ha bu kere bizimkilermiş tamam.
Bu sefer biz. Bu sefer biz.
Resul abi siz zannetmediysem yemin ederim başka hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs>
Gördüm adamı.
Sana ilk abi. Aa burada burada.
Watch out!
Vurdum vurdum. Sen de o. Fazla mermi harcama Alperen. Hallederiz.
Yok bitirmeye çalıştım. Bitti zaten. Yani biter biraz.
Önümde.
Solda. Gördüm.
Tamam son bir Alperen.
Bak görüyor musun, ben kill çalmıyorum.
Burada bir yerde Alperen.
O değildi ya.
Önümüzde. Tamam daha var daha var Alperen. Kaldırmış hepsini kaldırmış. 4 kişiler dikkat et. 2 baygın 2 tane adam.
Ben geliyorum.
Gördüm gördüm gördüm. Bir tane karşıya geçtiler abi.
Tamam. Kili çektim. Muhammed.
Ben de vurdum bir tane.
Patlatıyorum. Patladı o. Üst var Muhammed.
Helal. Bir tane üst kat, üst kat.
Watch out!
Aynen aynen.
Bekle. Gitti mi?
Yok yok yok. Senin şeyi çektim.
Sonra ben buradan gireceğim. Tam burada.
Watch out!
Burada burada abi.
Bekle.
Geldim. Helal size.
Tamam bu da gitti. M7 çektim.
Bunları.
Buraya bak Muhammed.
Watch out!
Abi benzin sıkıntı.
Tamam arabayı değil. Aa da.
Aa araba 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 araba.
Oy!
Oy!
Ay.
Oy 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 oy.
<laughs> Sakin ol, sakin ol.
Cemil vurdu mu? Vurdu. Kafama gözüme her yerime vurdu. Onu ben
Sakin ol.
Kardeş silin oyunu ya.
Abi bomba attı. Bir dakika bekle. 5 saniye falan. Atamamış, devam. Ha ne oluyor ya? Çıkılmıyor.
Araba.
Ulan. Ay!
Adamı gördüm, bir dakika dur.
Ace tutuyorum.
Adam burada biri.
Watch out! Watch out!
Evde de var, evde de var, evde de var.
Tamam ben o solu patlattım. Tamam sağ sende, ev sende.
Ben de değil, ben de.
Ben mi aldım? Abime attım ha. Aa, ben almışım.
Evet evet. Kardeşim benim ya.
Vay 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 vay.
<laughs> Oyunculuk yeni yüklendi.
O arabaya vurduğumun hepsi hasar bug'ına gitti biliyor musun? Senin öndekiler var ya.
Evet evet fark ettim. Full kan çıktı ama ölmediler.
Ya herkes örümcek ha.
Arka arka arka.
Hadi.
Aa ben hala göremedim. Aa gördüm. Allah M7'ymiş.
Bayıttım.
HS vurdum bir tane. Diğerine.
Tepesine bas. Senin araban var Muhammed, gel. Al arabanı gel bana. Ezdin mi?
Bir tane ezgin, diğerini tuttu kaldırdı, canı yok.
Yattı.
Watch out!
Tamam.
Helal abi.
Bayılttım. Kaldırmış. Geldim geldim geldim.
Bak iki taneler, iki tane.
Watch out!
Hadi. Bir daha body çek kili Muhammed.
Helal.
Kili çektiler. İşaretim adam. Çatıda. Gel benimle Muhammed. Burada daha iyi. Atladı. Bas Muhammed.
Girdim abi.
Bir tek herhalde bu.
Yok yok, bir kişi daha vardı abi burada.
Yo tekti. Ben tek görmüşüm.
Ama nerede?
Ben tek görmüşüm. Ha bak uzak sıkıyor. Gördüm. Kulübe Muhammed.
Watch out!
Evet evet ben de gördüm abi.
Bakarsan. Helal be.
Çaldım gibi oldu biraz ama.
Ya, sıkıntı yok.
Ben açık veriyorum abi, sende. Helal.
Tamam.
Şu abi mantarı almışlar.
Marked a location. Marked a location.
Ha örümceği var. Muhammed canı yok. Ben onu oynadım. Sen beni koru yeter. 30 mermim var benim. Alırım ben onu.
Helalsin abi. Arka arabayla rush'a geliyor.
Tamam. Geliyor mu?
Geldi.
Aa.
Bir tane vurdum.
Tamam. Sen takıl. Ben şurada bir can basayım. Adam arkadan arkadaşını gönderiyordur. Aynen helal.
Arkadaşını baydım.
Kilin gelir.
Son. Çıksın diye şey atıyorum. Örümcek ağ şeyi. Savurdum vallahi.
Örümcek yolla gelsin.
Helalsin. Ellerine sağlık abi.
Eline koluna sağlık senin de kardeşim. 17 kill bende var. Sende de vardır bir 15 tane.
12 var abi ya. Ben vurmadım bir direkt sen vur diye saldım full.
Çok iyi be. Ha, vurmamış haline ha.
Evet.
<laughs> Peki helal olsun.
<laughs>